Sevgili Aslan Burcu, dişil enerji, hepinize selam olsun. Sistemin Mart ayı için size hazırladığı enerjileri yine sistemin kanalı aracılığıyla size iletmek üzere karşınızdayım. Bakalım sistem size Mart ayı için hangi enerjilerle gelecek? Aslan Burcu dişil enerjinin en yüksek hayrına olacak şekilde enerjinin ve bilginin açığa çıkmasını talep ediyorum sistemden. Kartlar aracılığıyla bizimle sohbet eder misin sevgili sistem? Aslan Burcu dişil dostlarımıza ses eder misin kartlar aracılığıyla? Bu bir şefkat enerjisi akmaya başladı alanda. Tatlı, yumuşak, e, güzel bir ferahlatan meltem hissi. Gerçekten şu an alanda hissettiğim enerjiler bunlar. Kupa beşlisi, küstüm diyor. Hayal kırıklığına uğradım diyor. Ee, sistemin bana sunduklarını gör, göremiyorum. Kaybettiklerime çok odaklıyım şu anda diyor. Arkamı döndüm. Ee, çünkü duygusal olarak yaptığım, ettiğim, verdiğim, çabaladığım şeylerin kıymeti bilinmedi, karşılığını alamadım diyor. Küskün, şefkate ihtiyacı olan bir enerji demesin sevgili Aslan Burcu dişil dostlar. Ee, o küskünlük şefkat duygusu ihtiyacından mı kaynaklanıyor acaba? Her zaman güçlü olmak zorunda değilsiniz. Nedense böyle bir cümle aktı. Yoldaki ışık, ne yaşıyorsan ve neyi kaybediyorsan ve hangi alanda kıymetinin bilinmediğini düşünüyorsan yola devam et diyor kart. Bunlar sana senin yolunu aydınlatabilmek için yüzleştirdiğimiz anlar ve alanlar diyor. Işığı takip et. Kendi ışığınla gözün kamaşmasın. Sistemin sana gösterdiği ışığı takip et. Hmm, bir çöküş enerjisiyle geldi. Bu duygusal küskünlük duygu olarak sizi ciddi bir çöküşe ve hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Detayları kartların aracılığıyla alacağız zaten şimdi. Bakalım genel enerji neymiş? Kelimelerine dikkat et diyor. Aslan Burcu'nun o yüksek egosuyla ve kibirli haliyle ağzından çıkanı, her, her şeyi söylemeye hakkı olduğunu düşündüğü bir yerden eğer konuşuyorsa sistem çok net uyarıyor. Ağzından çıkanı kulağın duysun diyor. Peki fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser, verilen emeğe karşılık bulamadığı için hayal kırıklığı ve bunu saplantı haline getirmek. Dedim ya, emeklerimin karşılığını alamadım, ağır hayal kırıklığına uğradım diyen Aslan Burcu dişillerle karşı karşıyayız şu anda. Ee, bir diğer enerji kartı diyor ki elmas sana içindeki derinliklerde yatan cevheri hatırlatıyor. Elmas gibi göz alıcı ve değerlisin. Aynı zamanda maddi konularda bir değişim ve yükseliş var diyor. Burada hmm, gerçekten kendi içinizdeki aydınlığa, kıymete ve değere e, uyanabilmek için yaşadığınız yüzleşme ve çöküşlere saplantılı olarak takılmayın ve yolunuza devam edin. Yolunuza devam edin. Sağlıklı bir egoda kalın. İlk on gün ne diyormuş? Sıfırdan tertemiz, cesaret dolu, maceracı, ham enerjiyle yaratım alanından bir başlangıç var diyor ilk on günde. Yeter ki sen sabit fikirli, tek uçlu, vizyonunu daralttığın, tek bir hedefe yöneldiğin ve kendi duygularını örtbas ederek, gizleyerek, kılık değiştirerek bir sahtekarlık enerjisiyle başlama buna. Buraya öyle başlarsan bunun devamı öyle gelir ve onlarla yüzleşirsin. Alanı temizlemek lazım burada. İkinci on gün istikrarlı, güvenli, sağlam, sürekli e, ve hmm, sarıp sarmalayıp kollayan bir enerjiyle bir döngü başlatabilme yeteneğine sahip bir eril enerji ya da alanda böyle bir enerjinin aktif olacağını söylüyor. Fakat ciddi bir öfke var. Ee, ağzından çıkan kelimelere dikkat et derken boşuna dememiş e, enerjiler. E, Aslan burçlarında yaşadığı hayal kırıklığından dolayı ciddi bir öfke var. Hem kendine hem karşısındakine. Güvenli ve istikrarlı köklü ilişkiler kuracağını düşündüğü insanlara karşı.
Ben kendime bunu nasıl yaşattım diye kendine karşı bir e, öfke hali var ve rüyaları çok net mesaj veriyor. Rüyalarınızı Mart ayı boyunca dikkate alın. Özellikle Mart'ın ikinci haftası, ikinci on günü e, o rüyaları bir kenara yazın ve size anlattıklarını duymaya, anlamaya, o görünenin ötesindeki gerçeğe uyanmaya niyet edin. Üçüncü on günlük süreçte bir e, ürettiğim, yaptığım, kendi merkezimde kalarak üretmek için uğraştığın her ne var ise bununla ilgili birlik, beraberlik, birlikte yol aldığın insanların da e, hakkını e, adaletli olarak verdiğin, gördüğün, o değeri verdiğin yerden yaşarsan bir kutlama var. Eğer bunu böyle yapmaz, merkezinde kalmaz, burada yaşadığın öfkeyle e, yıkıp döken, e, bu hayal kırıklıklarıyla saplantılı davranan e, ve bu değeri nefsten ortaya koyan bir ego ile hareket edersen işte burada kutlama değil cezalanma ve kayıp halin olur diyor. Çok net geldi Aslan Burcu dişiller için Mart ayının enerjisi. Seçim sizin, irade sizin, enerjiler size e, yeterli uyarıyı yaptı diye düşünüyorum. Ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olmasını dilerim.